Zühre, oklava nerede? Burada. Hamur hazır mı?
Bana bakın. Bunca yıl sonra bir lazanya, bir çorbayla ben oğlumu bu masaya oturtmam. O taze fasulye yapılacak, içli köfte de yapılacak, çak çak da yetişecek. Haydi, haydi bütün malzemeleri indirin bakayım.
Anne olmaz. Abim sıcak taze fasulyeyi hayatta ağzına sürmez. Zaten fasulye de yok.
Ben soğuturum onu, sen fasulyeden haber ver.
Kerim bir yerden alsın gelsin o zaman.
Aa, bahçeden toplayıp geleyim mi? Var bahçede.
Hava kararacak, köpekler seni lime lime eder.
Bir evin köpeğinin bir evin insanını paramparça ettiği nerede görülmüş?
Bu evin insanı yine kendi insanını paramparça etti büyük hanım. Yani ablama baksanıza, köpekler hayli hayli eder.
La havle ve la kuvveti ya Rabbim. Sevim, hadi git. Abini al da fasulye toplayın bahçeden. Hadi çocuğum. Ver şunu bana ver. Hiçbir şey yetiştiremeyeceksiniz.
Cezayir abim yemeğe geliyormuş. Şimdi duydum Kerim'den. Ne olacak? Yengemle barışacaklar mı? Nasıl kabul etti?
Bana bakın. Ben konuşun deyinceye kadar hiçbiriniz ağzınızı açmayacaksınız, tamam mı? Yetişmeyecek ayol bu yemekler.
Ethem sen salonda bekle. Hadi dolaşma buralarda.
Canan'ım üstümdeki nasıl? Değiştireyim mi üstümü?
İyi.
Ben kime ne diyorum? Ha? Ay hayret bir şey.
Anne. Ne yapıyorsun?
Dayınlara ne götüreceğimi bulamadım. Babaannenin inadı yüzünden evimizden barkımızdan kaç gün uzakta kalacağımızı biliyor muyuz? Başka ev mi yoktu görüşecek?
Yani anne biliyorsun babaannem bizim için uğraşıyor aslında. Senin için daha çok.
Ben istiyor muyum bakalım? Bana soruldu mu? Görmek istesem ağzım var dilim var söylerim herhalde. Ya da çeker gider görürüm değil mi?
Tamam ama sakin ol bence biraz. Yani gelsin işte ne anlatıyorsa anlatsın. Biz de dinleriz, olur biter.
Ne anlatabilir kızım? Bak senin için burada duruyorum. 5 dakika dinlersin. Ondan sonra seni alır giderim. Çantanı şimdiden hazırla.
Ben de sana geliyordum. Doktor geldi mi kuzum? Ne diyor?
Geldi. İşte beni avutmak için bir şeyler söylüyorlar. Belli ki iz kalacak yüzümde.
Hadi aman çocukluk etme. Doktor ne derse o. Aşağısı kaynıyor.
Onu hiç sorma. Babam geliyormuş. Daha kendisi gelmeden kasırgası vurdu evi. Bence biz ne yapalım biliyor musun senle? Kimseye bulaşmayalım. Gidelim sessiz sessiz bir köşede oturalım. Çünkü bayağı büyük bir gerginlik hakim şu an eve.
Tamam hadi gel.
Zühre, fasulyeyi düdüklüden çıkart, suya koy, bir tabağa koy, ondan sonra da buza oturt, tamam mı?
Tabii büyük hanım.
Taze fasulyesi de eksik kalmamış. Gelsin bakalım. Bir lokma geçebilecek mi kursağından?
Gözünü seveyim sakin ol Leyla abla. Bak Sunan'ın hatırı için.
Ben sakinim Canancığım. Ne yapıyorum ki? Bak oturmuş bekliyoruz işte. Annen daha başka neler pişirmiş paşaoğluna?
Çak çak.
Çak çak. O çakçağı yere çakmayan.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.